Ya yol burası bak, hiçbir şey görmüyorsun çünkü. Ver flaşı şuradan.
Bak ışığı kapattım.
Işık kapalı, hiçbir şey yok. Işık açık.
Işık açık, yine bir şey yok.
Yine bir şey. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar merhaba. Eski kanalına 3 haftadır video atmayan Ümit Koyuncu bugün yeni kanalı için video çekiyor. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Normalde Sakarya'dan başlayacaktım videoyu çekmeye fakat sizi çok sıkmak istemediğim için yaptığım hatanın orada farkına vardım vloglarda. Baştan çektiğim için çok fazla sıktığımı fark ettim videodakileri. Bu yüzden abi direkt geldiğimiz gibi başladım. Şimdilik hemen hemen 6-7 günlük bir tatil yapacağız. Yanımda Buğra'la Baturay var. Şimdi ellerim yağlandığı için gösteremeyeceğim onları. İzmir'e gideceğiz. Orada şöyle şey göstereyim. Çantaları falan hallettik. Herhangi bir otelde veya bir yerde kalmayacağımız için çadır, kamp şekli takılacağız arkadaşlar oradaki sahillerde. Şu an saat kaç? Saat 12.40 şu an.
Burayı keseceğim peki iPhone'umu göstermem lazım diye.
Yo. Ben samimi bir YouTuber'ım. Saat şu an 12.40. Bizim uçağımız 6.40'da. Benim isteğim üzerine, yoğun isteğim üzerine çok erken çıktık. <laughs> O yüzden bir 5-6 saat burada zaman geçirmemiz gerekiyor. Karnımız çok aç olduğu için menü aldık Popeyes'ten, yemek yiyeceğiz. İkinci bir pilim olmadığı için 800 gün boyunca da kayıt almam gerektiği için çok az az çekeceğim. Sadece çok önemli olan yerleri çekeceğim. O yüzden şu an kapatıyorum. Bir 5-6 saat sonra görüşürüz. Önemli bir şey olmazsa arkadaşlar. Bay bay.
Böyle zenginlere göre. Zenginler yaparsa.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz dışarı. Bir daha girmeyeceğiz içeri. Saat 4'e 5'e kadar içeri girmeyeceğiz. Saat 1.53, yani saat 2.
Hayır, bir de şöyle bir şey var. Para harcamaktan başka bir şey yapamıyoruz. Yani yok
Evet abi, mecbur
Abi
çünkü ihtimal yok.
para harcıyorsun.
içerideyken mecbur para harcayacaksın. Şu an kafadan markete geliyor 3, 6, 9, 10,
Kaç ödedin oğlum, işte onu söyle direkt.
7 o.
15-20 lira bir şey ödedik.
16 lira.
Ve o en ucuz market yani, en ucuz market.
Heh. Bu arada mesela gidin bir McDonald's'tan falan yiyeceğiniz menüler, eğer dışarıda bir yerde yiyorsanız çarşıda vesaire 15 lira 20 lirayken az önce 28 liraya aldık. Starbucks'taki kahveler 30-35 liradan başlıyor.
30 liradan başlıyor.
Biz bu yüzden dışarı çıkıyoruz. YouTuber'lar kazanmıyor.
Durum ne?
Geliyor.
Yaklaşık... Abla bir sus ya. Lan bir sus. Ay ananı avradım. Arkadaşlar dediğim gibi biraz sonra bineceğiz arkadaşlar. Batura uyumuştu. Ben video çektim uyurken, onu bir yere sıkıştırırım ben. Uçağa binip uçakta uyumaya devam edeceğiz. Sonra bu arada sen de uyuyordun, seni de çektim.
Ben uyumadım.
İkiniz de uyuyordunuz, koydum. Arkadaşlar birazdan uçağa biniyoruz. Çok rüzgar var, sesim gelmiyor.
R'si, C'si yok. Sen nasıl anladın? Şerefsiz.
Kanka kandırdım sizi birazcık. Arkadaşlar şimdi bindik uçağa. Sesim geliyor mu tam bilmiyorum, mikrofon takılı değil. Alabildiğimce cam kenarına oturdum bilerek, bunları kandırdım. Kayıt almaya çalışacağım.
Küçükmüş lan kamera.
Camlar sandığımdan küçükmüş. Heh, penceresi de var ya. Telefonun uçak modunu alayım ki birazdan tekrar kayıt başlatırım arkadaşlar uçak kalkarken.
Ben kalkak. Lazım oluyor. Kulak çal yapar.
Görüşürüz gençler. Ananı sikeyim. Teşekkür ederiz. Hadi yolculuğu puanla. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 9 falan.
Abi ben 10 0 veriyorum. Ya bu belki benimle alakalı durum ama şuraya bir ağrı girdi. Belki ilk defa biniyorum diye. Bir de kulaklarıma öyle bir şey girdi ki abi. Baturay'la Buğra'nın konuşmalarını şey olarak diyorum sadece. Sanki telefondan ses geliyormuş gibi diyordum. Neyse biz bir çıkalım.
Ama tamamen senin şeyin kanka.
Aynen.
Kanka bunlar çocuk verirken özellikle şey demedim sana.
Demirlerine dikkat etsin dedi.
Lan bir baktım mat var çantada.
Çantanı almayacaksın galiba.
Aydın'dan geç.
Arkadaşlar merhaba. Aranıza geçeyim. Uçaktan indik. Hangi sahile gideceğimizi hala tam olarak bilmiyoruz ama metro kart aldık. İçine para yükledik.
Bir şeyler yaptık.
Biraz sonra aynen bir şeyler yaptık. Ne bok yediğimizi tam biz de bilmiyoruz.
Bunlar
Kanka aşağı ineceğiz sanırım. Oradan en yakın sahil geçeceğiz. Ondan sonra şu an hedefimiz en yakın sahile gitmek çünkü saat 8'i geçmiş durumda.
tutar mısın?
Buranın ne kötü kameramız. 8:44. Yani yaklaşık 15-20 dakika hava kararacak, bizim gidip kurulmamız lazım. Çünkü şu an birer homeless'uz. Evimiz, barkımız, hiçbir şeyimiz yok. Ben birazdan tekrar kayıt başlatırım. Şarjım az kaldı. Bye.
Bir şey olmadı. Dur bakayım çevir hele.
Kanka şu an... Lan dokunma şu yatağa ya. Abi niye kadrajla oynuyor? Arkadaşlar merhaba. En son kaydı dün metroya binmeden önce açmıştım. Sonra abi ne oldu biliyor musunuz? Çok geç oldu. Biz hiç sahil bulamadık çadır atacak. İlk günden çuvalladık. Bir ev bulduk, kiraladık. Saat 11. Alsancak'tayız şu an abi. Bugün de bir kayıt almayacağım çünkü Alsancak'ta hiçbir bok yok. Sadece çarşısı var. Onda neyini çekeceğim? Bugün hiçbir kayıt almayacağım abi. Yarın öbürsü gün, öbürsü gün, öbürsü gün. Abi niye öyle bakıyorsunuz ben konuşurken? Abi ışık girsin ışık. Camı ışık perde. Abi ertesi gün ondan sonra ya önümüzdeki 5 günde abi şeyde olacağız yüksek ihtimal. Kuşadası ve Çeşme'de olacağız. Yüksek ihtimal oralarda kayıt açarım. Bugün benden bir şey beklemeyin. Arkadaşlar merhaba.
Burak tişörtü ters giymiş.
Abi lamba açaydınız be.
Hiç de söylemiyorsun. Tamam ben.
Ulan hiçbir lamba çalışmıyor. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar merhaba. Bugün sabah uyanıp biraz yüzelim diye gittiğimiz yerden çok sıkılıp eve geri döndük. Şimdi ev sahibinin haberi olmadan evden gizlice çıkıyoruz.
Terk edecek.
İlk günün parasını verdik, ikinci günün parasını vermedik abi.
İkinci gün kalmadı.
Kalmadık çünkü.
Ama
Saat 7:43. Bir anlık kararla nereye gidiyoruz? Alaçatı'ya gidiyoruz arkadaşlar. Sırtımızda bayağı yük var. Çanta. Önde bir çantam var. Burada da aynı şekil. Önde bir arkada bir çanta. Baturay tek çanta yapmak için bütün eşyalarını bize kilitledi ama kardeşimizdir. Arkadaşlar şimdi yola çıkacağız. Kısa kısa kayıtlar alacağım.
tek çanta yalnız.
Sizlere çok güzel bir vlog sunacağım arkadaşlar. Benim videomla bütün İzmir'i tanıyabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Birazdan görüşüyoruz.
Tek çanta.
Arkadaşlar şimdi tramvaya bindik. Tramvayla birlikte Fahrettin Altay şeyine gitmemiz lazım. Otobüs, otogar, otobüs durağı gibi bir yer, oraya gitmemiz lazım. Oradan da otobüslere bineceğiz. Alaçatı'ya gideceğiz. Sizi yolda çok sıkmak istemiyorum. En baba otobüsü binince bir daha açarım. Oradan sonraki kamerayı açacağım zaman Alaçatı'da olacağız arkadaşlar.
11 12.
Gel öne.
Burası neresi? Tamam. Gençler merhaba. Şimdi saat 10.30 civarı. Alaçatı otobüsüne binip geldik. Yaklaşık 1-1,5 saatlik bir yolculuk oldu.
Terminalde bir arkadaşla tanıştık burada. Buranın piriymiş kendisi. Takılıyoruz onunla. Bize aslında Alaçatı'da kalacaktık. Alaçatı'da sahil yokmuş. Neresiydi burası? Ilıca'ya geçtik. Çadırları atıp zaten direkt uyuyacağız. Sabahtan beri yoldayız. Çantalar mantalar çok ağır o yüzden. Direkt yatışa geçeceğiz. Sabah birkaç yer gezdikten sonra zaten önümde bir 3-4 gün daha var. Gezilecek bütün yerleri gezip size göstereceğim. Şimdilik kapatıyorum. Çadırı kurarken falan timeline'de video çekerim herhalde. Sonrası Allah kısmet işte, belli olmaz. Buğracığım. Kaç?
100 liraya aldım.
Yoldaması bulduk arkadaşlar.
Abi.
Ama artık bizim değil mi?
Bizimdir.
Bir şey diyeceğim, bu aşağıya da yerleşiriz ki.
Hı? Aşağı yerleşim.
Şuraya da aşağıya da yerleşiriz.
Eminim.
Abi yardım etmeden kuramam ben.
Ya saçmalama, gözünü seveyim.
Kuramam, ışık tutman lazım hiçbir şey yapmıyorsan.
Arkadaşlar şu anda çok şey var. Rüzgar var, sesim geliyor mu bilmiyorum. Batu ışık ver. Buğra az ışıksız kalsın, gel. Ver bana.
İşim yok ya burada.
Arkadaşlar bu benim çadır. Şu Baturay'ın çadırı abi, yarım.
Ama yatmayacağım onda.
Bunda Baturay yatmayacak. Buna eşyaları koyduk. Baturay benimkinde yatacak.
Oturak.
Ben de böyle geliyorum abi. Buğra'nınki 2-3 kişilik. Ben de burada Buğra'yla birlikte yatacağım abi. Şekil budur. Bir de genişten alayım. Bu şekil gençler. Sabah görüşürüz.
Yarın zaten kalkacağız, gideceğiz komple.
Nereye? Sığca.
Çeşme tarafı, Kuşadası tarafına.
Sığca'ya gitmeyecek miydin?
Sığacak neredeydi?
Bilmiyorum.
Sığacık.
Neredeydi?
Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz.
Daha yakın.
Dün çadırları kurduk, yattık uyuduk.
Kuşadası'ndan daha yakın.
Tamam işte.
Ondan sonra abi sabah 10 gibi 9 gibi zabıtlar gelip çadırları kaldırmamızı istediler. Bütün çantaları falan içinde bırakıp çıktık. Sadece kamera çantamı, telefonumu aldım. Minibüs bekliyoruz. Alaçatı'dayız. Hayır, Ilıca'dayız. Çeşme'ye geçip yemek yememiz lazım. Gençler az önce minibüse bindik. Biraz çuvalladık, erken indik sanırım. Sanırım değil, direkt erken indik. Hemen hemen bir yarım saatlik yürüme.
Çeşme'de de indik. Çeşme'nin oradaki hastaneymiş burası.
Çarşısına gitmemiz lazım bizim yemek yemek için. Çünkü bayağı açız.
Abi biz 15 kilometre yürümüş adamlar. Ver bakayım.
Çeşme'nin merkezine, çarşısına vardıktan sonra ben tekrardan kayıt başlatırım arkadaşlar. Bu arada sesim gitti, çok fena.
Abi neden orayı işaretledin peki?
3 kilometre.
3 kilometre varmış lan, çok bir şey değil.
Abi çarşıya gitmeye çalışıyor.
Arkadaşlar evin fiyatı ucuzmuş. Fakat ben beğenmedim.
Alıyoruz.
Hani abi bir kere ne bileyim çok fazla büyük. Hani bize göre fazla büyük olduğu için yok abi ya, ben almayacağım. Başka bir yerden ev bakalım. Uş. Uş.
Geliyor amına.
Uş. Arkadaşlar 3 kilometrelik bir yürüyüşün ardından sonunda çarşıya vardık. Biraz devam edip burgerdan yemek yiyeceğiz. Ben tekrardan orada başlatırım ve bu arada çarşı cıvıl cıvıl. Şimdi içeriği de çekeceğim. Manyak. Şuraya aynen dışarıda oturalım.
Abi dışarıda oturalım.
Evet biliyorum, farkındayım.
Burası gölge.
Aynen. Evet artık yemeğe başlayabiliriz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Benim için güzel gidiyor fakat çok açım. Birazdan daha fazla güzel gidecek. Ranchos'u bir tane söylememe rağmen ablamız iki tane koydu yanlışlıkla.
Finans çalışmıyor.
Hadi ya. Teşekkür ederim. YouTube'dan ilk param arkadaşlar. Burada kazı direkt.
Öyle yapacağım. Yok hiçbir şey.
Abi bir şey soracağım. Diyelim ki 3 tane 20.000 çıktı. Şu anlık mı veriyorsunuz yoksa şey?
Hayır canım.
20 bin mi?
Evet.
20 bin hemen gideceksin.
Denk geldi diyelim.
Konak şubesine, Halk Bankası oradan alacağım.
Aa, veriyor.
Ne oldu?
Diyelim ki 20.000 çıktı diyorum. Veriyorlar mı diyorum.
Kazı kazan mı oynuyoruz o zaman?
Ha. Oynayacağım sen de.
Ya abi bak.
Kolay gelsin abi.
Hemen Halk Bankası Konak şubesi.
Alacaksın mı?
Sürekli para harcıyoruz durumda. Başlattım abi.
Ne diyecektim? Ha.
Gel abi.
Aynen abi, biraz kazı kazan oynayalım dedik. Belki tuttur şöyle 200-250 bin yapsaydık.
Bana iki tane 200 bin çıktı. Üçüncü çıkmadı.
Abi saat 1:30. Hala Çeşme'deyiz. Gezilecek bir iki yer değil aslında. Sadece marina gezdik. Şimdi kale gibi bir yere gidiyoruz. Biraz orada takılıp Biraz orada takılıp bir iki fotoğraf çekileceğiz. Daha sonra yüksek ihtimal sahile geçeriz. Çünkü geçene kadar bir ton yer daha gezeceğiz. Alaçatı'ya falan gideceğiz. Alaçatı'yı gezmedik. Orada da bir iki fotoğraf. Temiz. Gençler merhaba. Kaleye doğru geldik. Feci bir rüzgar var. Umarım sesim şeydir. Rüzgar gitti ben konuşurken. Mikrofonu test edecektik tam. Az önce bir yer gördük. Kalenin en üst kısmı. Oraya çıkıp acilen oraya çıkıp fotoğraf çekilmek istiyorum.
Ha şurada.
Giriş ha. Giriş ücretli mi?
21 20'şer lira da girer burada. Neyse giren burada girer.
Abi şeye verdik. Kazı kazana verdik.
Kazı kazana.
Buna vermeyelim.
Bundan sonra her yerde Buğra'ya kazı kazana verdin o parayı. Buna mı vermeyeceğim diyeceksin değil mi?
Aynen. Söyleyeceğim bu arada. Arkadaşlar giriş ücretli. Anam hiçbir şey gözükmüyor. Giriş ücretliydi. 18 yaş altı olduğumuz için kimlik verip ücretsiz girdik.
Abi zaman da saklayayım.
Ayağım burkuldu. Abi. <laughs> Tut şunu.
Abi şurada da bir yol var, oraya da bir bakalım.
Ayağım burkuldu.
Nereden gidelim? Aa aşağıda iniyor.
Önce aşağı inelim arkadaşlar. Kameramanlık yapar mısın?
Girilmesi yasak, sadece yetkili personel.
Sikerim.
Giremezsin ki.
Bakalım.
Arkadaşlar gece burada bir gün kalmamızı istiyorsanız 15.000 like.
Aman ama.
Hadi devam et bakayım. Kilitli mi?
Kilitli.
Tamam. Kilitlisi giremez.
Abi çok da gizemli duruyordu ya.
Abi ne müzesi ki? Keşke yazsalarmış.
Şimdi bunların tarihinden bahsedelim.
Altına ne yapıyor lan burada?
Abi Türkçe yazıyor mu? Milattan önce 480 ve milattan sonra...
Burak, kameramanlık yapmak ister misin?
Hayır.
Abi ben bir şey konuşurken niye beni çekmiyorsun? Boşuna mı verdim ben sana kamerayı? Çömlek.
O kamerayı niye ben tutuyorum?
Kanka seni kameraman yaptım şu an.
Hayır.
Teşhis salonu.
Kabul etmiyorum abi, çok ağır.
Tamam buyur kameramanlık yapar mısın benim için? Abi ne olur takılsan 20 kağıt paslayacağım sana kameramanlık yaptığın için.
Vallahi tamam hadi yürü.
Hadi gelelim arkeoloji salonu.
Sana olan borçlarımı siliyorsun.
Aynen.
Burada çok da bir şey yok, çıkalım ya.
Kanka dur girelim.
İyi tabii.
Bakalım ne bunlar abi? Bak milattan önce, milattan sonra, milattan önce 1. milattan sonra 3. yüzyıl arasındaki. Lan bunlar iksir kabı. Şey yok mu Keloğlan?
Ne?
Keloğlan'daki iksir kapları yok mu? Onlar.
Keloğlan.
Evet. Orada arkadaşlar bedavaya girdiğimiz için çok mutlu. Kanka burası?
Ha, baktım orada.
Bakalım.
Evet kanka ya.
Müzede en gezilecek yeri şu an gezmeye gidiyoruz.
Gerçekten tuvaletmiş, tamam.
Tuvalet.
Koku geliyor zaten buraya.
Ay.
Şey kokusu geliyordu.
Sabun mu?
Naftalin.
Naftalin evet.
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Ben 7-8 yaşındayken kardeşim de 6-7 yaşında falan halamlara iftara gitmiştik. Ahmet o gün tuvalete girip şeker zannedip naftalin yutmuştu. Ve iyi geleceğini düşünüp soda içirdik çocuğa. <laughs> Eridi midesinde, evet.
<laughs> Eridi.
Ama yıkamadılar midesini. Siyah kömür gibi bir şey vermişler. İyileşmesi için sonra iyileşti. Buradan da.
Burada fotoğraf bence çok güzel gider.
Peki şuradan aşağı inip fotoğraf çekmemiz yok mu abi?
Abi fena si.
Aa yata bak yata.
Şu an poz veriyorum fotoğraf. Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok iyi. Oğlum kameraman olunca YouTuber olmak kolaymış lan. Geziyoruz işte, daha ne istiyorsun?
Rastgele çekeyim.
Abi yıllar önce de korona varmış.
Erkek ayağı Roma dönemi. Abi kaç numara o? Benimki 41 desen. Nereden baksan 45-46 var arkadaşlar. O zamanın bütün Romacıları basketbolcu.
Dokunma.
Niye?
Alarm atar.
Hepsi. Abi kafası yok lan bunun, kim ne yaptı buna? Milattan sonra 2. yüzyıl. Dur ben ilk İngilizcesini okuyacağım. Female Roman period. Abi diyor ki.
Roman period. <laughs> Neydi? ER'nin açılımı ne?
Kanka nereye çekiyorsun?
Ne burayı kanka?
Bir fotoğraf. Abi şunu almaya kalkıyoruz desek kaça bayılırlar?
Kanka yüksek ihtimalle 300-400 binden alamazsın, 300-400 binden aşağıya.
Birkaç milyon. 300-400 bin ne ki oğlum, hemen alalım.
İşte YouTuber'lar zengin arkadaşlar. Bütün tatilimizi Ümit çekiyor. Bütün paraları bu ısmarlıyor.
Tabii. Sakın şakası yapma kanka, ölürüm valla.
Fotoğraf. Ümit. Çok güzel fotoğraf çıktı.
Abi kendimi çok iyi ve kötü hissediyorum. Şuraya oturayım mı?
Nereye? İleriye mi?
Evet.
Hayır saçmalama. Ümit hayır.
Tamam.
Hayır abi. Hayır saçma.
Tamam fotoğraf al o zaman.
Ümit, Buğra aşağı oturmayı düşünüyor şuraya.
Kanka oturacaktım.
Hayır abi saçmalama düşersin.
Bir de düz zemin de değil ha, aşağıya doğru.
Aa dur abi, telefonun cebimde olduğunu unuttum, ben geri çıkıyorum. Ne var orada?
Ya kokuyor. Gerek yok.
Çık çık görsün onu ya.
Nasıl ya? Nasıl çıkma ya?
Burası galiba ok atma yeri gibi bir şey olabilir.
Sniper oğlum ne oku?
O tarihte sniper.
Abi çıkamıyorum.
Gel abi.
Burası küçük.
Taşıyacağım.
Burası küçük bir yer şöyle.
Abi buradan Kar 98'de ne konuşurum var ya.
Ondan bahsediyorum zaten.
Abi mükemmel şu an.
Pompalıya 8x ne takılır burada be?
Öf, arka sokaklar ne? Burada şartelin ne işi var? Az önce bir iki güzel fotoğraf çekildik. Şimdi kalenin en yüksek bölgesine çıkıp en yüksek bölgesinde fotoğraf çekeceğiz.
Gelmek üzereyiz en yüksek.
Aynen gelmek üzereyiz. Biraz daha çıkacağız. Şimdi burada çekilmeye gerek yok değil mi? Gençler biz burada da biraz fotoğraf çekelim. Aşağıda Instagram hesaplarımızı ekranda koymuşumdur hepimizin. Oradan takip ederek fotoğrafları beğenebilirsiniz. Görüşürüz. Ne yapıyorsun? Senin yükseklik korkun var.
Bu kadar. Kalkamıyorum.
Şaka be.
Abi burası uçuyor. Arkadaşlar Çeşme Kulesi turumuz şu anlık bu kadardı. Çeşme turunu gezdik. Bitti. Gitti. Zaten her tarafını videoya koymuşumdur. Harika manzaralı bir yer. Eğer olur da İzmir'e gelip de Çeşme'ye de gelip de bu kuleye girmezseniz büyük şeyler kaybedeceğinizi düşünüyorum. Şu manzaraya bir bakın abi. Biraz sonra eğer çekilmeye değer bir yer daha olursa tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Bye bye.
Arkadaşlar CHP Belediyesi'ni görüyorsunuz. Musluktan rakı akıyor. Zenginlik.
Sizi burada bırakmayacağım.
Bundan ne yazıyor?
Arkadaşlar biz Ilıca'ya geri döndük. Bugün belki
Semtteyiz Hafız.
Alaçatı yaparız ama önce bayağı sıcaktan yandığımız için gidip biraz kendimizi suya atacağız.
Oğlum baya baya İzmirli olduk. O kadar çok gezdik ki.
Hem de çadırı kontrol edeceğiz, çadırları.
Hani şey yani git gel git gel.
İzmir'den fazla geldi.
Abi maske yok, sıkıldım. Yüzerken çekmeyeceğim çünkü kimseye bırakamam kamerayı, kimseye de güvenemem. Anlık gider yani.
Abi burada.
Hadi görüşürüz.
Çok uzunsun ya, benden uzunsun.
Evet biliyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün ayın 13 Temmuz Salı. Saat 2:33. Biz az önce bulunduğumuz sahilden çıkıp Urla'ya geçmeye karar verdik. Urla'da Sığacık'ta çok güzel bir sahil var.
Var mı başka?
Oraya yerleşeceğiz. Oradan sıkıldık çünkü. 2 gün hemen hemen 1,5 gün orada kaldık. Otobüsü bekliyoruz. Otobüs geldikten sonra oraya geçeceğiz. Orada da biraz gezeceğiz. Akşamına yine çadırları kurup yatış.
Bak bunu atabilirsin ama düzenlenmemiş. Bak üstüne yap.
Birazdan otobüsü tekrardan başlatırım arkadaşlar.
Gelip
Ahmet. Ya yol burası. Bak hiçbir şey görmüyorsun yüksek ihtimal. Ver flaşı şuradan.
bak ışığı kapattım.
Işık kapalı, hiçbir şey yok. Işık açık.
Işık açık yine bir şey yok.
Yine bir şey. Nereye gideceğiz?
Abi.
Sağ sol.
Sağda yok.
Oğlum bak kurt, ayı.
Solda çok.
Ahmet Allah'ın unuttuğu yerde çadır atmaya gidiyoruz. Hakkını helal et. Ölürsem neredeyiz?
Yeri bildir. İlçeyi bilmiyorum da Ekmeksiz plajı dersek bulur.
Ekmeksiz plajı bak. Bir şey olursa bize buradayız. Arkadaşlar merhaba. 14 Temmuz saat 9:40. Dün aslında hiçbir şey çekmedim. Çünkü saat 12'de yola bir çıktık. Urla, neredeydik? Ilıca'dan yola çıktık. Urla'ya gittik. Urla'da otobüs kiraladık 100 liraya salak gibi. Ya aslında salak gibi değildi. Gayet mantıklı bir hareket yapıp. Seferihisar'a Sığacık'a geldik.
Kalacak yer ararken bir sahil bulduk. O sahile gitmek için taksi tutup 20 kağıt verdik. Gittik ve çok karanlıktı.
Nasıl?
Bayağı karanlıktı. O yüzden oradan aynı şekilde geri döndük arkadaşlar.
Liman inşaatı.
Şurada bir tane kafede tanışıp başka bir sahile geldik. Ananı satayım. Başka bir sahile geldik. Hemen uyandık, saat bugün 10.30 gibi şey var arkadaşlar. Bir tane bir tekne turu var. Bayağı beleşti, yapalım dedik. İçinde yemek dahil. Korsan konseptiydi değil mi? Arkadaşlar sonunda geleceğimiz tekne turuna geldik. Şu kuru kafalı.
Metnetik. 5 dakika. Daha bayağı zamanımız var fazla.
Yetişebileceğim diyorsan gel. Oradan değil. Ha oradan. Hadi.
Atla. Öyle olmuyor ama şimdi. Yeni kanal nerede bro?
Çok mu geç oldu? <laughs>
Ümit eski kanal yeni kanalın ismi aynı mı?
Hayır.
Bakalım mı?
Hayır ya.
Niye?
Merhaba arkadaşlar.
Yiyeceksen yiyeceğim de otur aç amına koyayım. Bakalım mı diye.
Yiyelim ikimiz. Ya üçer tane yiyeceğiniz oğlum, ne olacak? Yiyeceksin değil mi 3 tane? Yersin Ümit de yer 3 tane.
15 Temmuz saat 5. İzmir'den fazlasıyla sıkıldığımız için bugüne Sakarya'ya dönmek için otobüs aldık. Otobüs bileti aldık arkadaşlar. Kaçtaydı otobüs?
11'de.
11'deydi. O zamana kadar da değerlendirmek için tekrardan Kordon'a döndük. İlk geldiğimiz mekana döndük. Martı ile şeye geldik. Midye Ahmet'e geldik. Midye Ahmet'e uğramadan gitmeyelim diye. Şimdi biraz midye yiyeceğiz.
Mikrofonu tak.
Biliyor musun? Cevher sesi de çok oluyor. Alt yazı yazacağım kanka. Üşeniyorum mikrofon takmaya.
Şu an ama bok gibi olacak ses. Rüzgar esiyor.
Dinle bak. Hayır lan.
Ne yaptı?
Adam direkt şubeleşme yapmadı. O kadar hızlı şubeleşme olmadı kanka.
Şubeleştiği için Türkiye duydu. Sadece İstanbul biliyordu. Atıyorum Erenler'de bir midyeci var. Ünlü oldu ama Erenler biliyor.
Midye 54 gibi.
Ha gibi. Ama Midye 4 mesela her yeri açsa.
Midye 54. Şeyleri almıyormuş.
Tabii canım.
Bizim düşman takımımız kim?
Evet.
Körfezler almıyor. Ha ne diyordum en son arkadaşlar? Biraz midye yiyeceğiz. Sonra akşama kadar buralarda takılacağız. Saat 10 gibi de şeyde olacağız. Otobüs durağında olacağız. Oradan sonra döneceğiz. Videoda eve dönünce yüksek ihtimal sonlanacak. Ama güzel vlog oldu. Çok özenerek bir edit yapacağım buna. Zır deli. Şimdi yemek yerken tekrar kayıt başlatırım. Arkadaşlar ben 40 tane söyledim.
Aa, iyi tamam kanka.
Baturay 15 tane. Buğra yemiyor. Neden yemiyorsun?
Sevmiyorum. Efendim?
Sevmiyorum.
Ne?
Bundan sonra sevecek arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar 40 midye bitti. Baturay da 15 tane gömdü. Şimdi martılarla yanlamaya gidiyoruz.
Evet, sıkıntı yok.
Ama oraları çekemeyeceğim değil mi martıda?
Merkezi tarafa geldik ya. Buralarda
Arkadaşlar şu an saat 11. Biz İzmir otogarına geldik. Sakarya otobüste mi yiyeceğiz? Evdekiler bu tarihte geleceğimizi bilmiyorlar. Sürpriz olacak ama telefonla çekiyorum şu anda. Ufak bir kalite düşüşü var. Yüksek ihtimal videodan bu kayıttan sonra bir kayıt daha alıp videoyu bitiririm. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.